Arkadaşlar, bugün Plants versus. Zombies'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Hmm. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar, e, ne oldu ya? Heh. E, diğerki video, evet, puzzle ya da mini games oynayacağız demiştim ama maalesef o diğer videoya kaldı galiba. Yani ya da Adventure'ı bitirince, bilmiyorum şu an. Nice. Yes. Evet. Bu nedir? Bakacağız, dur. Bu ne? O ana. Ana. İki kare fırlatıyor. Bu da güzel. Ben hemen şuraya da birkaç tane koyayım da. Ay, yanlış yere koydum. Al şu paraları paraları. Bir tane daha koyayım şuna. Aşağıdan geliyorsun değil mi? Aynen. Topla topla topla. Tı tı tı. Gel bakayım. Seni patatesle durdurmayacağım. Çat çat çat. Çat çat çat. O zaman bir tane daha böyle. Onu üçlü atıyor lan bu sefer. Ne değiştiriyor herhalde, herhalde şeyini. Ne oluyor lan? Kim kimi yiyor ha? Aa, kabağımız da vardı. O da doğru. Ne oldu? Ha. Bak burada sıkıntıya gireriz işte. Ne bakayım. Su sıkıntı ya. Vallahi. Nilüfer koyacağım, onu koyacağım, bir şey koyacağım. Gerçekten sıkıntı yani.
Ama bunu beğendim bak. Bayağı fazla para harcıyor ama olsun. Ya bir şey yok ya. Aslında fazla para falan harcamıyor. Bak beğendim he bunu. Hadi bakalım. Abo sen kimsin? Bu ne? Bu kim lan? Öldün mü? Öldü herhalde. Ne oluyor? Oğlum siz gidiyorsunuz. Bu ben ne yapmam lazım ki? Allah Allah. Al. Aa. Anladım. Patates yemek için yukarı kalkıyorlar. Ya da duvara çarpıp ölüyorlar. Tamam. Peki sen sadece suda mı geliyorsun galiba? Evet. Bırak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abo. Abo. İyi patateslerimiz şey korunuyor. Evet şimdi. Vay. Evet değişik bitkimizi alalım. Ee, suya konulmuş ve e, zombileri hmm, ne diyeyim e, su altına çekermiş. O zaman şu dörtlümüzü alalım. Sonra efendim. Şu üçlümüzü alalım. Aslında ben bu sefer değişik bir şey yapacağım. Şimdi. Tamam. Yes. Şimdi.
Hadi bakalım. Full bunlardan koyacağım. Bunu da bir deneyelim, neymiş bu. Evet, suya konuluyormuş. Ben bunu daha çok karaya konulur diyordum. Yeşil meşil ya. Aslında bu da yeşil ama ha, bu karaya konulur da. Dur hadi bakayım. İndirir mi? Bence indirir. İndirdi. Hadi bakalım. Öldürün. Tata. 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 İkili ikili. Hallediyorlar. Patatesimizi şuraya koyalım. Aa bak tam tam da güzel yer. Oha, kaçlı atıyorsunuz? bir, iki, üç atıyorlar. Güzel. Ana. Oğlum ben seni görmedim. Sen var mıydın zombilerde? Ben zombilere bakmadım ki. Ben zombilere bakmadım yani. Siz bakmış olabilirsiniz ama. Ya. Çıt çıt. Çıt çıt. He, ben anladım. Yanlarda hani bir karede olmadığı için ikili atıyor. Ama ortalarda üçlü atıyor. Ay. Evet. Ha bu arada. Bakalım nasıl yapıyormuş bu şeyi. Abo. Aa, kendisi de gidiyor ama. Bak bu sıkıntı. Kendisi de gitmesi biraz sıkıntı. Ama olsun. Çat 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 çat. Artık burası da üçlü oldu. Hatta birazdan dörtlü olacak. Ana nenecik. Öldün direkt. La. Ne oldu la?